Sağlık çalışanlarımıza bayram öncesi seyyanen zam ısrarımız sürüyor. Sağlık Sen Kırşehir Şube Başkanı Yasin Yücesan sağlık çalışanlarına seyyanen zammın bayram öncesi verilmesini ısrarla istediklerini söyledi. Yücesan, Covid on dokuz ile canları pahasına mücadele edip büyük bir başarı sağlayan sağlık çalışanlarına ne kadar teşekkür etsek az dedi. Sağlık Bakanlığı'nın sağlık çalışanlarına görünmeyen kahramanlar ismini taktığını anımsatan Yücesan, bayram öncesi de seyyanen zammın verilmesini arzuladıklarını dile getirdi. Yücesan yaptığı açıklamada dünya ile birlikte Türkiye'yi de etkisi altına alan, yaşantıları değiştiren ve nis hayatlara mal olan bir virüse karşı sağlık çalışanlarının isimsiz kahramanlar olarak canla başla mücadele verdiklerini söyleyerek sağlıkçılarımızın beklentilerine cevap verelim. Bizler hakkımızı arıyoruz ve hakkımız olanı alana kadar da bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Parça parça ödeme değil, tek kalem maaş istiyoruz. İş yükümüz artarken maaşlarımız düşmesini istiyoruz. Diğer kamu çalışanları gibi ek ödemelerde tek kalem vergi ödemek istiyoruz. Maaşlarımızda ivedilikle iyileştirmeye gidilmesi yönündeki talebimizde ısrarcıyız. Sağlıkçılarımızın maaşlarına bin Türk Lirası seyyanen zam istiyoruz. Sağlık Sen her zaman devletinden yana olmuştur. Asla devletimizin karşısında olmadık. Demokrasi ve hukuk sınırları içerisinde hakkımızı aramaya devam edeceğiz. İfadelerine yer verdi.